Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Evi tamamladım. Şimdi videomuza geçelim. Kaç gündür video atmıyorum. 5. sınıf olduğum için 12'de gidiyorum. 12:30 geçe ilkokul mesela o şeye girdiği zaman, öğle arasına girdiği zaman ben okula gidiyorum. Ve 7'de çıkıyorum. Aynen. Gelir gelmez biraz dinleniyorum, yemek yiyorum, ödevlerimi yapıyorum. Vaktim olmuyor. Ve videomuza geçelim. Anne, evimiz burası mı? Evet kızım, burası, gelin hadi. Bu arada bu ev gerçekten mükemmel. Size ayrı yaptım. Burası biraz böyle bir yerimiz olacak ama. Yer, tamam. Beni beklesene. Ya yürü git. Ben gidiyorum. Çöpe gittim ya. Git şuraya. Ya bizi bekleseniz. Yeni fark ediyorum. Bu o değil. Allahümme salli ala. Bu değil bu. Telefon telefon dondu yani. Böyleydi. Yürüseniz ben gidiyorum valla. Ben de geldim. Bizi bekleyin, bekle. Kurtu senin baban. Ay tartışma başladı. Ne kadar tartışıyorsun sen? Benim odama çıkıyoruz. Bye bitch. Benim odam bu tarafta. Benim odam bu tarafta. Benim odama geleceğim. Üçümüz orada, üst katta, abim bu katta. Demeye keser misiniz? Haklı. Arkadaşlar, bugün benim doğum günüm.
Güzelmiş. Evet. Güzel. Lan bu bilgisayar bende yok. Abi bana ver bu bilgisayarı. Hayır. Ya bilgisayar için kavga mı edeceksiniz ya? Mal mısınız siz? Geç lan bu tarafa. Ay ablanız bağırdı ya. Geç lan sen de bu tarafa. Senin odanda da vardır belki, bilmiyoruz. Bir bokunu anlamadım. Geç lan sen de. Neyse. Neyse güzelmiş. Güzel zaten oğlum. Abi senin ağzına sıçarız zaten ya. Zaten çok güzelmiş hele o bilgisayar. Abi! Gıcık ediyor sonra diyor ki beni niye dövdü? Haklısın ya. Çok güzel, çok güzel bilgisayar bayıldım. Abi senin yakarım diyor. Ölsem sana vallahi kızarım ha. Gel lan abi. Benim kavga ettiğimiz böyle bir bok yok. Anladınız mı lan? Ya abi yeter sana ya. Oh. Aa! Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Sen demiyor lan. Ne? Annem ki sana nasıl benden daha büyük bilgisayar alır? Ne oldu canım, kıskandın mı? Hı hı.
Ne? Video mu çekiyor?
Evet.
Video mu?
Bundan sonra kardeşim mallaştı yine. Ne oldu canım, senin bu kadarın yok ki, kıskandın mı? Kıskan. Az önce kıskandırıyordun ama ne oldu?
Annem bile gidip soruyorum. Ben ikiniz de annem bile şikayet ediyorum. Alo anne. Kızım en üst kattan en alt katı arıyorsun. Mal mısın sen? Ya anne sorun o değil. Bak şimdi Yağız ilk başta Efe'yi kıskandırdı. Dedi ki benim bu kadar büyük bilgisayarım var, bu kadar büyük bilgisayarım var diye. Benimki açılmıyor. Şaşırmadım. İşte sonra Efe de Yağız'ı kıskandırmaya başladı. Benim bu kadar, benim bu kadar büyük diye. Öyle birbirlerini yiyorlar. Kızım Allah sizin belanızı vermesin. Allah sizin belanızı vermesin. Kızım sizin Allah belanızı vermesin ya. Derken telefon kastı. Allah belanızı vermesin. Pislikler. Gerçekten döveceğim artık sizi. Anne ben ne yapayım? O iki oğluna söyle. Yağız ve Efe'ye söyle. Ne yapayım ben? Söyle. Git, git iki tanesini de yapıştır. Tamam. Yemin ederim sana da çarparım. Yemin ederim sana da çarparım. Ya anne ben yine ne yaptım? Tamam git vur. Çarp yüzlerine bir tane. Ama bir bokumu dersen senin ağzını sıçarım, tamam mı çocuk? Tamam. Kapat lan telefonu. Pislik. Dindiri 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 dindiri. Ne oldu? Kafalarına vur dedi. Ben ağzının içine vururum. Ben de ağzının içine vururum. Ne yapıyorsunuz lan? Çok mu komik? <laughs> Şimdi esimi hissetmiyorum. Bakın. <laughs> Ne var lan? Acil gelin. Ne oldu lan? Ana acil gelin. Ha kızım ne oldu?
Anne!
Acil gelin.
Anne! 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 Ya burası benim yerimdi. Kalk ya. Yürü git. Yürü. Yürü. Bet.
Tamam.
Tuvalete havalayın. Ablama da bir tane bile vermeyin.
Sen odana bakalım, tamam. Bizi de bekleyin lan. Ne lan? Doğru, doğru konuş lan ablanızla. Abiniz ve ablanızız biz. Ya yeter ya. Çocuğu senin Allah belanı versin ya.
Vermesin de ya. Abloş ya. Başımıza bela açma ya.
Anne. Anne ne oldu ya? Geç şuraya. Heh, tamam düzelttim. <laughs> Lan kızın giyinme odası var. Yaşasın. Hayalimdeki evi yapmışlar. Güzelmiş abicim. Güzelmiş abicim. Güzelmiş ablacım. Lan tamam, ne istiyorsunuz? Hadi hadi anladın sen. Evet anladım ablacığım. Anladın anladın. Ne? Hayır, hiçbirinize kullandıramam. Yürüyün gidin. Kış kış deh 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 deh. Of. Neyse benim odama bakalım. Evet. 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 Giyinme odam var. Lan kızlar niye giyinme odası yapmışlar, bize yapmamışlar? Evet abicim, neden onlara yapmışlar da bize yapmamışlar? Ha? Bize de yapsınlar. Yaşasın. Abla senin de mi giyinme odan var? Evet ablacığım. Hepsini öptü. Odama bakalım. Yastığım.
Güzelmiş. Yazsın. Velet işi. Velet işi. Neyse. Ben üstümü değiştireceğim. Uyuyacağım vallahi. Yürüyün gidin lan odamdan. Uyumak da. Abla bir tokanı çıkart bari ya. Sil var. Ablamın uykular. Evet.
Gel bir çatal al.
Evet. Yok.
Gel yani gel bir kere ye diyorum.
Ben de uyuyayım ya.
Gel gel.
Yok.
Bir kere ağzına vereyim vereyim.
Yok istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum. İstemek zorunda mıyım?
Ama ben de yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim. Nım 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 edeceğim zaten
Ne zaman dedim lan, ben niye hatırlamıyorum acaba?
Arkadaşlar bu arada ne diye sorarsanız
Ben de uyuyayım. Oğlum sen nasıl uyuyorsun? Oha arkadaşlar çocuk delirmiş mi? Neyse sen öyle ol, uyu abicim.
Dedim daha kesin vereceğim.
Ya lütfen yanlış yaparsa ben niye ölürüm? Aklıma geldi. Ve arkadaşlar video burada bitsin. Bay bay canlarım, bebeklerim, çikolata şekerlerim, bal peteklerim, bay bay.